Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle VALORANT oynuyorum. Bir önceki VALORANT videosu attığımda 10 like istemiştim.
Canım takımım, bana birkaç ton dinamit verin.
Ama 26 like atmışsınız. Çok teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar 100 abone olduk ama indik. Neden böyle oldu anlamadım. Keşke yani abone olup da çıkmasaydınız. Neyse ama çok teşekkür ederim hala bana abone olanlara. Hadi videomuza başlayalım. Spike şu an biz kuruyoruz bu arada, sizlere söyleyeyim. Tek başıma dolaşmam biraz mantıksız oldu ama ben yine de şöyle bu bilgisayarı yerini taşıdım. Başka bir yere getirdim. Abimin odasına. Buraya gelin, buraya gelin.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
İnsanların sesini kapattım çünkü arkadaşlar şöyle diyeyim, sesimle karışmasın diye.
Dolduruyorum.
Öldü o ya. Reyna ölmüş olması lazım yani.
Tarafa dikkat.
Bu arada Phoenix karakterini aldım. Geçen sefer de Phoenix almıştım galiba.
Bariyer kuruldu. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Anne bana niye sesleniyorsun? Videodayım. Abi git baksana be.
Tamam.
Aa, ama böyle bir şey olabilir mi? Base'de pusuyormuş ya. Ha, bakın arkadaşlar skinli silah. Yani skin bu arada küfür yani bilmeyenler için söyleyeyim. Marshall. Ama Marshall'la ben çok iyi oynayamıyorum ya. Baksana şu görüntüye. Biraz animasyonu kötü ama bak şu. Dürbün animasyonu kötü biraz. Size söyleyeyim yani. Buraya Spike'ımızı kuralım. Bombayı kuran biziz. Yani Spike bomba demek bu arada.
Spike yerinde.
Tam şuraya. Adam geldiği zaman headshot vuracağım.
Düşman görüldü. Görüş kısıtlanıyor.
Bir düşman kaldı.
Öldüm galiba.
Bu yarının son turu.
Beleş ki AFK'ymış ya. Niye söylemiyorlar? Ben de karşı takım yerinde olsam söylerdim. Bu Guardian'ın dürbünü çok büyük geliyor bana ya. Nedense böyle sekler gibi geliyor bakın.
Seni çağırıyorlar.
Ne?
Seni çağırıyorlar.
Kimler? Ben gitmeyeceğim ya dışarı.
Kimler olabilir?
Bak şuraya gelecek tak bir vuracağım pam. Eşat. Ben şu an pingim çıktı abi, internetten çıkmalısın.
Canlı derse gireceğim.
Av başladı.
Bugün sen nasıl can dersin olabiliyor?
Var aga.
Aa, ama böyle olmuyor ki. Beleş kill aldım videoda. Böyle olmaz ki. Adamın silah kostümü güzelmiş. Biraz şöyle kısalım.
Şu tarafa dikkat. Şu tarafa dikkat.
Öldü bu.
Dolduruyorum.
Öldü mü? Ölmemiş. Bu oyun da bizde.
Düşman görüldü.
Bunu da biz yendik bence. Abi bir şey söylüyorum. Spike'ı kim kuruyordu ki?
Düşman görüldü.
Biz kuruyorduk Spike'ı.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Evet, Spike'ı biz kuruyorduk.
Silah
Şimdi Spike'ı onlar kuruyor.
Taraf değiştiriliyor. Doğru yerde. Son sayı.
Keşke güzel bir silah olsa. Bunu kaybedelim ya. Bunu bilerek kaybedelim bence. Şu an adamların sesini kıstığım için duyamıyorum. Neden? Çünkü kendi sesime karışmasın diye kıstım bu arada. Şöyle pam. 3 kişi midde, bir kişi burada. Kapı çaldı ama inşallah bir bakan olur.
Bir düşman kaldı.
Oğlum. Nasıl aldım ama?
Sakin ol canım. Herkesten kahraman ol.
Yeah.
Savunucular kazandı.
Aldım.
Hadi be.
Yeah.
Daha yeni ısınıyordum.
İşte bu. İşte bu. Neyse, no problem. Bu videoda böyle oldu arkadaşlar. En az 10 like istiyorum. Bir artık 100 abonede kalalım. 100 abone olup da düşmeyelim, yeter ya. Bu arada şöyle size savaş biletini göstereyim. Kaç XP? 3000 XP. Güzel. Raze ve Killjoy kartı açıldı. Savaş biletinde şeyi aldık arkadaşlar bu arada. Royal Pass'i.
Bunu açmak istiyorum mesela bak. Benim az önce kullandığım silah buydu. Şimdi düşünsene buraya geliyorum. Çok güzel olurdu. Mesela bak, dur bir dakika. Şuraya gelsem. Mesela bak. Şunu alabiliyor muyuz?